BİM on beş Temmuz Salı temizlik, hijyen ve kozmetik ürünleri. Ürünlere geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Katkılarınızı bekliyoruz. Ekomis beşli çizmez sünger yirmi beş T L. mister Green beşli genel amaçlı temizlik bezi otuz beş T L. Stil spor ayakkabı bakım süngeri yirmi dokuz T L. Floppy büzgülü ipli kokulu çöp torbası yirmi dokuz elli. Stil ayakkabı temizleme solüsyonu yirmi dokuz T L. Ekomis ikili konfor sünger yirmi beş T L. Porçöz çok amaçlı sprey kırk dokuz elli. Fairy soğuk suda etkili sıvı bulaşık deterjanı doksan dokuz T L. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu yüz seksen dört T L. mister Valet ayakkabı temizlik mendili otuz beş T L. Natura Love çantalı toka seti yetmiş dokuz T L. Head and Shoulders şampuan yüz dokuz T L. Duru duş jeli yetmiş T L. Vemara simli oje elli beş T L. Vemara simli lip gloss yüz on beş T L. Natura Love su geçirmez makyaj çantası yüz doksan dokuz T L. Selpak el yüz havlusu otuz dokuz elli dokuz. Deep Fresh ıslak havlu Lovely Babies yirmi beş T L. Vemara kadın erkek parfüm iki yüz yirmi dokuz T L. Vemara simli vücut spreyi doksan dokuz T L. Sleepy Bio Natural Hijyenik Ped kırk dokuz T L. Wells bambu özü katkılı kağıt havlu yüz yirmi dokuz T L. Aylık paket bebek bezi üç yüz on dokuz T L. Deep Fresh yüzey temizlik havlusu elli dokuz T L. Wells bambu özü katkılı tuvalet kağıdı yüz doksan dokuz T L. Sleepy Bio Natural Hijyenik Ped kırk dokuz T L.